Hocam şimdi misafirlerimiz var sanırım. Tabii konuşabilirsiniz.
Evet, ha tabii. <laughs> He takes a video.
Mm-hmm.
Play. Yes. From
Misafirlerimiz var. Bu şimdi nereden geliyorlar kendileri?
Macaristan, Hungary, and Holland, Netherlands.
Tamam. Tamam. Hı hı.
They came for visit to, I think, 2 months ago. You
3 months ago.
3 months in February.
three.
We started in the Netherlands cycling.
Turkish sarma.
Oh, wow.
It's very delicious.
Very, very
Hocam
he?
Yeah.
misafirperverliğimizi gösteriyor sanırım.
Sizin yaptığınız
Ya.
Akşam size mi kaldılar?
Yeah.
Yok, Fethi arkadaşın evinde kaldılar.
Tamam, tamam, tamam.
Yesterday she made it.
Çok memnun kaldılar.
Sure.
Tamam.
Are you family?
Buradan bisikletle biraz sonra çekeriz
No, but with working.
Tamam.
fotoğraflarını.
Okay.
Hı hı.
Bisikletle
Sure.
3 months, 3 ayda Hollanda'dan buraya gelebilmişler.
You call this sarma?
3 ay, 3 aydır.
Evet.
3 aydır, evet.
Şimdi buradan Hindistan'a
Taste it.
Okay.
gidecekler.
Hindistan'a devam ediyor. Tabii Türkiye geze geze tabii, değil mi?
Yeah.
Evet,
With hand.
Yani.
Karadeniz'den.
Bir isimlerini alabilir miyiz?
Ninka,
Yes. Linka mı?
Name?
Ninka,
Balint.
Bali.
Bali. Evet. Evet.
Sarma, it's homemade sarma. We just see it for the first time.
Yaprak sarma.
Homemade, yes.
Yeah.
Yes.
Handmade.
Handmade sarma.
<laughs> Yeah.
Handmade, yes, in Turkey fasulye,
It's very delicious.
Really nice.
fasulye, fasulye
Yeah.
Mm.
and yaprak sarma is very good. Say, oh, what
Yeah. Yeah.
Family is taking care of it.
Yeah, my family.
name?
Marley.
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 Yeah.
My dog is Rosie.
Oh, <laughs> very good.
Yeah.
And this is against the <laughs> dogs, but it's also good for
He, köpekleri kovalıyorlar sanırım onu, evet. Mecbur.
For drying the clothes.
Hı hı.
Yeah.
Nienke, can you hold one of them? I put one down here. Can you hold it?
Ha, bisikleti tutuyor.
And then
Bisikleti bağlıyor.
this is here, and then close
Ha, çamaşırlarını bunun üstünde kurutuyorlarmış dağda.
to dry. Yeah.
Çok amaçlı kullanıyorlar sanırım onu. Çok amaçlı.
Yeah.
It's very good idea.
Nice. And
Yeah.
Sleep and hı.
Rahat rahat yattılar akşam.
Yani misafir ettiniz. İyi olmuş tabii.
Tabii.
Çok iyi oldu yani.
Ya en azından geldiklerinde şey yapsın, değişsin yani.
Yani misafirperverlerimizi göstermişsiniz.
Tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Herhalde.
Çok iyi olmuş ya. Bence çok iyi yani. Kaç aydır dediniz?
3 ay
Bak 3 ay
3 aydır.
Şubat ayından beri yoldalar.
Vay maşallah.
da buraya geldiler. Daha Hindistan'a gidecekler.
Buradan şimdi Taraklı Köyü'ne gidecekler zaten.
From hı hı.
Peki amaçları
After Turkey,
Yeah.
ne? Gezi mi? Sadece gezi mi?
I think maybe Indian culture for
Yoksa böyle bir yeri görmek?
Yeah. Nienke.
Ninka.
Hı?
Oh.
Sarma.
Sarma, evet. Evet, sarma.
Sarma is very good.
Yani bir yerleri görmek mi?
Ha.
Yeah.
Gezi amaçlı mı yoksa bir şey mi? Bir hazırlık mı?
İşte onu dün sordum da.
Bir eğitim mi? Bir şey midir?
Sen nerede o broşür nerede? Broşür vardı ya senin.
Ah!
Ne oldu?
Then after Turkey, we go to
İran.
yeah, before Tbilisi in Georgia, Georgia.
In Georgia. Do you know the country Georgia? It's next to Turkey.
Oh, Gürcistan in Turkey.
Gürcistan, yeah.
Evet, evet.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
First Gürcistan and then
Şöyle. He.
Armenia?
Ermenistan.
Yeah.
Iran.
Okay.
Yeah.
No, to take a video.
Yeah.
Say again and in English, yes.
In English. Yeah. Yeah. That in Turkey, the people see that I'm from Macaristan, so they very happy because Turkey and Macaristan has some common history, and also I recognize a lot of words: alma, kapu, anyu, pogácsa, gesztenye.
Heh. Poğaça, kapı, etc.
Evet, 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 evet.
Şunu söyledi mi?
Birçok kelimeler
Şunu söyledi mi?
Common words
Söyleyeceğiz.
<laughs>
with the Hungarian and Turkish. So I also, when we are cycling, then I see a lot of common words with Hungarian and Turkish.
Hı hı.
kültürlerin aynı olduğunu mu anlatmaya çalışıyor bize?
Aynen, aynen.
Aynen. Onu anlıyoruz oradan yani.
The Macaristan, Hungary and Turkish culture,
Denk.
Denk.
Iranian same.
Yeah, have some, yeah.
Hı hı, together.
Yeah.
Teşekkür.
And this is Turkish yaprak sarma.
Çektik onu, evet. Evet. <laughs> Yaprak sarma.
<laughs> Yok, beni söyleme canım. Yok, onu hani beğendiniz mi?
Ha,
No, it's really, really nice.
Buyurun.
Sarma is really good.
very nice.
Yeah.
Siz
Yes.
Yeah.
bisikletle gideceksiniz.
Oh.
Yeah. <laughs> Until Hindu energy to Hindustan.
Enerji, aynen enerji, aynen enerji.
Yeah.
Enerji.
Very good. Evet.
Nienke, maybe if you go to that side, then you can. But I will listen to the Turkish classical music that you wrote down.
Yes.
Yeah.
For example, can you write one more Turkish classic music? One more.
Kuşlar sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Balınan yorulmuş o sırma saçlar. Balınan yorulmuş o sırma saçlar.
Ah.
Oh.
Thank you for all your help. We really like it. And all the time we spend together here is really nice.
Oh.
Yeah.
Hey, çekiyorsun.
<laughs> Videodayız, videodayız.
Ay, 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 şöyle, şöyle.
Videodayız, videodayız. Videodayız, videodayız.
Tamam.
Tamam.
Ya, Nienke is very beautiful girl.
<laughs> Evet.
<laughs> Look at this.
Maybe on Facebook or phone we talk to you and we keep in touch.
Yeah.
Okay. Your phone number, I didn't write.
We
But you can write, we don't use our phone, it's too expensive because we have a Dutch phone.
Türkiye'de
Yes.
Yeah, but you can, on
telefon almak pahalıymış.
on
Facebook, Facebook is good.
Facebook'tan yazışırız.
yeah.
Okay.
Yeah.
Ha, tamam.
Yeah. So, goodbye and thank you very much.
<laughs>
Yeah, goodbye.
<laughs>
Goodbye.
Yeah.
Nice travel.
Thank you.
Thank you very much. Bye.